Can çıkacak, Hatay'ın hesabı sorulacak.
Can çıkacak, Hatay'ın hesabı sorulacak. Can çıkacak, Hatay'ın hesabı sorulacak. Direnerek gelecek, hak, hukuk, adalet.
Hukuksuzca cezaevinde tutulan avukat Can Atalay, 14 Mayıs milletvekili seçimlerinde Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçildi. Seçim sonuçlarının kesinleşmesini takiben Can Atalay, avukatları aracılığıyla milletvekili mazbatasını aldı ve geçen Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak kaydı yapıldı. Ancak seçilmiş vekilimiz tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinde esir tutulduğu için henüz milletvekili yeminini edemediği ve görevine başlayamadı. Can Atalay'ın tahliye edilmesi için avukatlarının Yargıtay'a yaptığı başvuru günlerdir yanıtsız bırakıldı ve yoldaşımız hala cezaevinde tutuluyor.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Yaşanan durum her anlamda anayasaya aykırıdır ve Yargıtay anayasanın emrettiği hükmü uygulamamakta ısrar etmektedir. Seçilmiş Hatay Milletvekili Can Atalay'ın tutukluk halinin devamı hukuka aykırı bir şekilde kişi hürriyeti ve güvenliğinin engellenmesi ve aynı zamanda seçmenlerin temsil edilme haklarının ihlali anlamına gelmektedir. Maddesinde aynen şöyle yazmaktadır. Seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz. Anlamı apaçık olan anayasa hükmü ortadayken buradan başta Yargıtay savcıları olmak üzere yetkililere soruyoruz. Seçilmesinin üstünden 3 hafta geçmesine rağmen Can Atalay neden hala serbest bırakılmadı? Can Atalay neden mecliste yemin edip görevine başlayamadı? Can Atalay ne zaman Hatay'a ulaşıp enkaza çevrilmiş olan şehrin imarı için yurttaşlarla beraber çalışmalarına başlayabilecek? Can Atalay'ın Hatay'ı ve tüm ülkeyi enkaz altında bırakanların suçlarını yüzlerine vurmasından mı korkuyorsunuz? Bir suç olduğunu bilmiyor musunuz? Bu sorularımızla anayasal kurumları anayasaya uymaya bir kez daha davet ediyoruz. Artık bu hukuksuzluğa bir son verin. Yetkinizi aldığınız yasaları uygulayın.
Savcı
Bir milletvekili olarak yasama faaliyetlerine katılmasının önündeki engellerin kaldırılmasını, TC Anayasası ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile koruma altında olan seçme ve seçilme hakkını derhal yerine getirilmesini bekliyoruz. Saraydan talimat beklediğiniz her gün, anayasayı çiğnemeye devam ettiğiniz bir gün olarak kaydediliyor halkın defterine. Bunu unutmayın çünkü biz sizin kanun dışı, keyfi uygulamalarınızı asla unutmayacağız. Haksız, hukuksuz bir şekilde tutuklanarak özgürlüğü elinden alınan tüm arkadaşlarımız için mücadeleye devam edecek, adaleti mutlaka bu topraklara getireceğiz. Hatay halkının iradesine saygı istiyoruz. Can Atalay'a özgürlük istiyoruz.
Yaşasın özgürlük!